Hizmetiniz çok güzel ya.
Geri. Dün geldi arkadaşlar, bizzat telefonla değil yüz yüze geleceklerini e, söylediler.
Evet, Feyza arkadaşımız.
Biz mutlu olduk yani şey arayıp da bir telefonla bile haber verebilecekleri yerde kapımıza kadar geldiler. Ona istediler gelebilir miyiz diye. Teşekkür ediyorum.
İşte İlhan Başkanımız o yüzden biz çok seviyoruz. O her zaman ailelerimize dokunun. Çünkü dokunmadan birbirimizi hissedemeyiz. Gönül ablacığım, arkadaşlarımız buradalar. Şimdi ailemizi daha ziyaret edeceğiz. Ona geçmemiz gerekiyor. Biz artık ayrılıyoruz.